Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Google Play üzerinden ücretsiz bir şekilde indirip para kazanacağınız uygulamalardan bir tanesi olan TFB hakkında bilgiler vereceğim. Öncelikle uygulamaya kayıt olduktan sonra karşınıza böyle bir ana sayfa çıkacaktır. Burada arkadaşlar sizin TFB kazanmanız gerekmektedir. TFB nasıl kazanılır? TFB burada anketler kısmına tıklayarak, anketleri doldurarak ve anket yaparak kazanabilirsiniz. Burada arkadaşlar hoş geldin anketi var mesela. Bu herkeste oluyor arkadaşlar. Bu herkese, yeni gelen herkese veriyor. Bu anket doldurduktan sonra size 500 TFB veriyor. 11 soru karşılığında sınırsız. Mesela burada 2500 kullanıcı istiyor. Yani 2500 kullanıcı sadece katılabilir. Onun dışında arkadaşlar TFB nereden kazanılır derseniz görevler kısmında buralarda görev yaparak da tabii kazanabilirsiniz. Burada resmi sosyal medya hesaplarından takip etmenizi ve ekran görüntüsü alıp uygulamaya yüklemenizi istiyor. Uygulamaya yükledikten sonra size 1000 TFB veriyor. Onun dışında arkadaşlar oyun oynayarak tabi burada da Tetris çok sevilen oyunlardan bir tanesi. Bunu da oynayarak tabii ki buradan da kazanabiliyorsunuz. Onun dışında nerede kazanıyoruz derseniz arkadaşlar burada reklamlar kısmına giriyorsunuz. Reklamlar kısmında herhangi bir tanesini tıkladıktan sonra burada arkadaşlar mesela bak gördüğünüz gibi burada adamın kafası var. Burada da adamın kafası var. Burada eşleştiği için tıkladıktan sonra size 5 TFB verecek. Ben daha önce bunu yaptığım için beni vermeyecek. Burada adamın kafasını tıkladıktan sonra şu kısmı tıkladıktan sonra sizi Google'da bir sayfaya yönlendirecek. Oradan geri çıktıktan sonra zaten 5 TFB'niz sayfanıza gelecektir arkadaşlar. Onun dışında nereden kazanılır derseniz burada arkadaşlar üst kısımlarda Instagram'daki hikayeler butonu gibi bir yer var arkadaşlar. Burayı tıklıyorsunuz. Göstereyim arkadaşlar. En aşağı kısma gelip burada 10 TFB yazıyor arkadaşlar. Bunu tıkladıktan sonra reklam geliyor. Kısa bir reklam geliyor. 15, 20, 30 saniyelik bir reklamlar geliyor arkadaşlar. Onların karşılığında size 10 TFB veriyor. Onun dışında arkadaşlar nereden kazanıyorsunuz? Onun dışında kazanılabilecek başka bir yer yok. Zaten 5 tane farklı yerden para kazanıp TFB kazanabiliyorsunuz. Peki arkadaşlar bu TFB'leri nasıl Türk parasına çevireceğiz? Nasıl paraya çekeceğiz? Bunun hakkından bahsedeyim. Öncelikle arkadaşlar bu bahsettiğim üst kısmı geçmeden önce şeyden bahsedeceğim. Bu üst kısımlarda şunu pek fazla bilen kişi insan yok arkadaşlar. Ben önceki bu videoları paylaşan kişilere baktım. Hiç kimse dikkat etmemiş.
Ben sizlere bunlardan bahsettim arkadaşlar. Yine de bir bahsedeyim dedim. Belki bilmeyenler var. Bu uygulamayı ilk defa görenler var. Onun dışında arkadaşlar para çekme olayına gelelim. Para çekme olayı nasıl oluyor? Arkadaşlar ben bu uygulamayı bir günde 1800 TFB yaptım. Ben uygulamayı ilk indirdiğimde 2 tane görev yapmıştım. Onun dışında oyun oynadım. Görev yapmadım arkadaşlar. Pardon, ben bir tane görev yaptım. Bir tane anket doldurdum. Ve onun dışında reklamları yaparak ve üstteki reklam izleyerek geldi arkadaşlar. 1800 TFB. Tabi arkadaşlar bir günde 2000 TFB'ye yakın yaptım. 2000 TFB dersek mesela bu böyle bir ay içerisinde 50.000 TFB'ye ulaşabiliriz. Çok çok kolay ulaşabiliriz. 50.000 TFB'ye ulaşmamızın nedeni ise 50.000 TFB'nin altında çekemiyor olamamızdır. Pardon, konuşamadım. Burada en az 50.000 TFB'niz olmanız gerekmektedir. Göstereyim arkadaşlar. Mesela burada 50.000 TFB'den küçük miktarlar çekilemez diyor. Onun için bir para çekimi gerçekleşemiyor. Zaten arkadaşlar bir günde hani bu 2000 TFB kazanılıyorsa çok çabuk 50.000 TFB gerçekleştirilebilir. Yani kiminin işi olur, kimi anketi kaçırır, kimi anketi görmez, anketi filan. Bunlardan dolayı yani bir ay içerisinde yapılabilecek diye bir şey diye düşünebiliyorum. Yani düşünebilirsiniz. Çünkü 2000 TFB 48.000 TFB kalıyor. O da yani bir ay içerisinde yapılabilecek bir şey. Yani günlük 2000 TFB kazansan 44 gün, pardon arkadaşlar 24 günde filan yapılabilir bir şey. Tabi hadi bu kaçırdın, yetişemedin de 30 gün içerisinde, yani bir ay içerisinde yapılabilecek bir şey. Peki arkadaşlar para çekme olayı ne? 50.000 TFB'ye geldiniz. Peki nasıl para çekeceksiniz? Öncelikle arkadaşlar TFB'yi Türk parasına çevirmeniz gerekmektedir. Önce Google'dan para çeviren şeyler var arkadaşlar, sayfalar var. Oradan hangi para birimini hangi parayı çevirmen istiyorsun onu seçiyorsun. Oradan kendine bir cüzdan oluşturuyorsun. Cüzdan oluşturduktan sonra bağlantıyı kopyala diyorsunuz. Bağlantıyı kopyaladıktan sonra arkadaşlar burada şu köşede gördüğünüz gibi resim şey var.
Hesabım biri var. Hesabımda burada cüzdana yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Burada bağlantıyı buraya yapıştırıyorsunuz. Kodu giriyorsunuz. Buradaki TFB 50.000 TFB hesabınıza geçiyor. 50.000 TFB de arkadaşlar yanılmıyorsam, özür dileyerek söylüyorum, 300 dolar yapıyor. 300 dolar da ise yani döviz kurunun tam bir şeyi hakim değilim. Yani şu an 7.3'lerde ama o zaman para çekene kadar ne kadar olur onu tabi bilemeyiz. En az yani 2000 TL falan civarı olur diye düşünüyorum. Yanılmıyorsam, yanılıyorsam hepinizden özür dilerim. Ayrıca arkadaşlar referans kodum burada. Referans kodumu girerek 10 TFB önden başlayabilirsiniz. Yani 10 TFB kazanabilirsiniz. Uygulamaya hiçbir şey yapmadan. Onun dışında arkadaşlar diyecek başka bir şey var mı? Tabii arkadaşlar para çekme kısmını anlamamış olabilirsiniz. Ama ben 50.000 TFB'ye ulaştığımda ben sizi bu videonun ikinci kısmı olarak size detaylı bir şekilde anlatacağım. Şu an 50.000 TFB olmadığı için detaylı bir şekilde anlatamıyorum. Tabii bu Google'da bahsettiğim para çevirme sayfasını size yollayacağım. Yollayacağım demişim, pardon. Açıklama kısmına koyacağım. Referans kodumu da açıklama kısmına koyacağım. Uygulamanın linkini de açıklama kısmına koyacağım. Sorularınız olursa arkadaşlar Google yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu tür videoların devamı için abone olabilirsiniz. Yorgun yorgun bu videoyu sizlere çekmemin amacı ise bu pandemi döneminde, pandemi sürecinde güzel bir ek gelir kaynağınızın olması. Konuşmamda herhangi bir sıkıntı olmuş olabilir, bir yanlış kelime seçmiş olabilirim arkadaşlar. Hepinize şimdiden özür dilerim. Yorgunluktan dolayı kelimelerimi tam telaffuz edemiyor olabilirim arkadaşlar. Hepsi için ayrı ayrı özür dilerim. Sorularınızı yorumlar kısmına nazik bir şekilde iletirseniz ben de nazik bir şekilde cevap vermeyi isterim arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Kolaylıklar dilerim. İyi çalışmalar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bu tür videolar için haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.